Bir zamanlar dünya bu kadar hızlı değildi. Bildirimler yoktu. Algoritmalar bizi tanımıyordu. Mutluluk ölçülmüyor, paylaşılmıyor, yaşanıyordu. 2000'li yıllarda çocuk olmak, henüz her şeyin acil olmadığı bir evrende büyümekti. Zaman akardı ama koşmazdı. Küçükken hep uzun boylu birisini gördüğümde ben de büyümek istiyorum derdim. Bir gün babama da aynı cümleyi kullandığımda bana inan hiç büyümek istemezsin demişti. Evet, şimdi çok iyi anlıyorum. O zamanlara geri dönmek için neler yapmazdım. 2000'li seneleri, her şeyin masum olduğu zamanlar, hiçbir şeyin hızlı tüketilmediği zamanlar, her şeyin değerinin olduğu zamanlar. 2000'lerde çocuk olmak, iki çağın arasında olmak demekti ve 90'ların etkisinin hala sürdüğü bir dönemdi. Bir ayağımız analog dünyada, bir ayağımız dijital geleceğe basmış şekildeydi. Sokakta büyüdük, interneti sonradan öğrendik. Teknolojiye tapmıyorduk. Çünkü bir elimizde tablet kaydırıp yemek yemezdik. O yıllarda çıkıyorum demek, online olmaktan çıkıyorum demekti. Akşam ezanı okunduğunda eve dönüş başlardı. Saklambaç oynardık. Yakar top, bilye, taso ve fanti. Kimse çocuğum dışarıda güvende değil korkusu yaşamıyordu. Mahalle doğal bir sosyal ağdı. Bizim çocukluğumuz dört duvar arasında değil, asfaltın üzerinde yazıldı. Sokağa çıktığında bir oyun vardı. Oyun yoksa oyun icat edilirdi. Bir top, bir taş, biraz da hayal gücü. Bunlar yetiyordu. Dizlerimiz kanardı, annemiz kızardı. Ertesi gün yine çıkardık. Çünkü korku haberlerden ibaret değildi o zamanlar. Herkes herkesi tanırdı. Yabancı olmak zordu. O zamanki bayramların bile gerçek anlamda tadı vardı. Bayramdan önce elbiselerimizi yanımıza koyar, heyecandan uyuyamazdık. Şimdi ise bayram olduğunu bile anlayamıyorum. Sıradan bir günmüş gibi gelip geçiyor. Sizi bilmem ama ben sadece geceleri bunları düşünerek bile uykuya zor daldığım zamanlar oluyor. Bu çok üzücü. Televizyon başında geceleri uyuyakalırdık ve saat 12'yi bile bulmazdı. Şimdiki gibi öğlen 2-3'e kadar uyumuyorduk. Sabahın köründe herkesten önce kalkar, kahvaltı hazırlanana kadar televizyon izlerdik. Pazar sabahı daha uykudayken babamın açtığı kovboy filmleri. Sesi huzur verirdi resmen. Televizyon açıktı ama biz pasif değildik. Aynı saatte aynı ekrana bakan milyonlarca çocuk. Bugün bunun adı toplumsal bağ. Saf çocuk dizileri. Örneğin Bez Bebek, Selena, Sihirli Annem. Cartoon Network bizim çocukluğumuzun hayal evreniydi. Ed, Edd ve Eddy, Camp Lazlo, Foster'ın Hayali Dostlar Mekanı, Samurai Jack, Flapjack, Powerpuff Girls, Johnny Bravo ve Ben 10. Hangimiz Ben 10'in saatini kolumuzda hayal edip istediğimiz kahramanlara dönüşmedik ki? Hangimiz Bakugan kahramanları olmayı hayal etmedik? Ya da hangimiz Samurai Jack olmayı? Ayrıca Pokemon başladığında sokaklar boşaltılırdı. Beyblade'de herkesin favorisi vardı. Ve ilerleyen zamanlarda da bu Regular Show, Adventure Time ve Gumball ile devam etti. Bunları kaçırsaydın tekrarını izlemek öyle şimdiki gibi kolay değildi. Ne geri sarma vardı ne de daha sonra izlerim kafası. Sabır fark etmeden öğretildi bunlarla bize. Evet, gerçek anlamda mutlu olduğumuz zamanlar. Mutlu olduğumuzun farkında olduğumuz zamanlar.
Daha sonra da bilgisayarlarla, Windows ile tanıştık yavaş yavaş. İnternet vardı ama hayat değildi. Sadece bir araçtı. Bağlanırken çıkan o ses. Bir çağrı gibiydi. Başka bir dünyaya geçiyorsun derdi bize. MSN de vardı. Biri çevrim dışı ise beklerdin. Görülmedi diye trip atmazdın. Çünkü kimse 7/24 erişilebilir değildi. Mahremiyet diye bir şey vardı. Herkes her an kendisini sergilemiyor. İnsanlar marka değil, gerçekten kişiydi. Oyunlar bizi yalnızlaştırmadı. Aksine bir araya getirdi. Online değildik, yan yanaydık. O yüzden küfür sanaldan değil, gerçekten gelirdi. Kavga edilse bile ertesi gün barışılırdı. Tarayıcı üzerinden girilen oyunlar mesela. Oyunlar bir oyun diye bir site vardı. Ya da Kral Oyun. Hatırlar mısınız bilmem. Ateş ve Su, Kafa Topu, Ultimate Flash Sonic, Altın Avcısı. İnternet kafelerde şimdiki kadar çözünürlüğü gelişmemiş bilgisayarlar başındaki oynadığımız 3 boyutlu oyunlar. Counter Strike, Half-Life, Serious Sam, Metin 2, Wolf Team, GTA serisi, Wolfenstein, Need for Speed, Age of Empires, Left 4 Dead, Max Payne ve niceleri. Bu oyunlara şimdiki gibi her zaman erişemediğimiz için gözümüzde daha değerli. Az oynardık ama etkisi sürer, tadı damağımıza kalırdı. O zamanlarda şimdiki gibi ünlü olma yoktu. Gerçek sanatçıların son evresiydi. Müzik bir kimseleri aşağılamak için değil, ruha hitap ederdi. 2000'lerde bir müzik eşlikçi değil, bir olaydı. Şarkılar algoritmanın önüne düşmez, insanın kalbine düşerdi. Bir parçayı bulmak emek isterdi. Dinlemek zaman isterdi. Sevmek sabır isterdi. O yüzden bağ kurardım. Bugün müzik hızlı, parlak ve tüketilebilir. O zaman müzik yavaştı, pürüzlüydü ama kalıcıydı. Ve şimdiki şarkılar ise 10 saniyede yakalamak zorunda. Yoksa çöpe. O zaman bir şarkı kendini yavaş yavaş açar, ikinci nakaratta içeri girerdi. Bugün sound mükemmel ama ruh steril. O zaman teknik kusurlar vardı ama his vardı. Şimdi müzik arka planda. Spor yaparken, story atarken, kaçarken. O zaman müzik ön plandaydı. Oturup dinlenilirdi. Sözleri ezberlenirdi. Hayatın bir dönemine damga vururdu. Eskiden müzik bizi anlatırdı. Şimdi biz müziği harcıyoruz. O yılların şarkıları yaşlanıyor. Bugünküler eskimeden tükeniyor. Gerçek şu ki 2000 çocuklar şanslıydı. Ama bedeli şu ki geçmişi bilen, bugüne sıkışan, geleceğe uyum sağlayamayan bir nesiliz. Analog ruhlarla dijital bir dünyada yaşıyoruz. Belki bu yüzden hep bir şeyler eksik. Ama şunu kimse inkar edemez ki son gerçek çocuk olmayı sadece biz biliyoruz. Eskiden neden değerliydi? Bu sorunun cevabını şimdi çok iyi anlıyorum. Çünkü daha az uyaran vardı. Daha çok dikkat vardı. Daha az seçenek vardı.
Bugün ise her şey var ama hiçbir şeyin tadı tuzu yok. Mutluluk artık yaşanmıyor, kanıtlanıyor. Bizler ise bu kanıta ihtiyaç duymuyorduk. Son zamanlarda hep Tony Stark'ın babasıyla yaptığı konuşma aklıma gelir. Sürekli tekrarlanır zihnimde ve her şeyi daha iyi anlamaya başlıyorum.
Babamın bana sert davrandığını düşünürdüm. Şimdi geçmişe bakınca yalnız iyi şeyleri hatırlıyorum. Onun çok güzel bir lafı vardı.
Ya ne gibi?
Hiçbir servet zamanı satın alamaz.
Zeki adammış.
Şimdi babamın dediğini gayet iyi anlıyorum. Keşke hep çocuk kalabilseydim. Büyümek, her şeyin farkında olmak acı veriyor. Ama galiba asıl acı hiçbir şeye şaşırmamamız. Arkadaşlar, kanalım yeni. Aslında yeni değil. 10 yıldır var ama ben yeni yeni video atmaya başlıyorum. Bu yüzden video eğer önünüze çıktıysa bir beğeniyi çok görmeyin. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.